Evet değerli tüketiciler, neredeyiz? Mavi ışığı gördük. Seviyoruz mavi ışığı.
Aman daha sabahleyin telefonunu aç.
Öyle Yeşilpınar Öğretmenler sitesindeyiz.
Belli olmuyor.
yirmi yedinci blokta Eyüp Akşemsettin Mahallesi.
Elif vardı da geldi. A- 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 Arif de hasta.
E C A Proteus bir markadayız. Şu anda bu cihazın geldiğimizde bakımı, petek temizliği yapılmamış. E, tabii gerekli şeyleri biz yaptık. Yanma odasını temizledik. E, fan motorumuz e, temizleyeceğiz. Efendime söyleyeyim. Bakacağız devir daimimiz, motorumuz iyi bir şekilde görevini yapıyor mu? Şurada gördüğünüz sensörler, kalorifer sensörü, peteklerin, bu da sıcak su sensörü. Bunlar değişti. Güzel bir şekilde kontrolümüzü yaptık. Filtremiz kesinlikle temizlenecek. Bunlar yapılacak. Tasarruf dolu günler diliyoruz. İyi günler. Bizi, sayfamızı beğenin, yorum atın inşallah.